Neler yaşadın şu gigafibersizlikten ya.
Ah, halimiz duman. Sebebi belli. Pinginden, kesintisinden, donmasından, kasmasından sıkılan herkes Gigafiber istiyorum diyerek TürkNet'e başvuru yapıyor. 1000 megabit hızında internet olunca muhtarından yöneticisine herkes devreye giriyor. Madem herkes bir sebepten dolayı Gigafiber istiyor, bunu kampanyaya çevirelim. İnsanlar içini döksün, yaşadıklarını anlatsın. Biz de en çok isteyen mahalleye Gigafiber götürelim dedik. Kolları sıvadık, gigafiberistiyorum.com'u yaptık. Başvuru yapan mahalleleri bir liderlik tablosunda topladık. Sonra insanlar içlerindekini doya doya söylesin, mahallelerini üst sıraya taşısın diye TikTok düet kampanyası başlattık.
Ya bak burada bütün Türknet yetkilileri seni dinliyorlar. Neler yaşadın ya? Niye lazım ya bu sana? Anlat, anlat.
Aşkım benim internet kopup gidiyor. Nereye gittiği belli değil. Pardon.
Sen ne istiyorsun?
Gigafiber internet.
Gigafiber.
Evet.
Ne yapacaksın Gigafiberi? Hayırdır? Neden lazım sana?
Kardeşim şimdi online oyun oynuyorum. Tam rakibimi indireceğim. Hop internet gidiyor.
Bak bu kardeşimiz Türknet Gigafiber için bak neler yapıyor. Bak dinle.
<laughs> Ben mi selam? Ben tabii evet Gigafiber istiyorum.
Gelen paylaşımlar hedefleri de beklentileri de aştı. İnternetin her yerine yayıldık. Semtleri tek tek donattık. Şimdiye kadar 105 binden fazla altyapı sorgulama, 15 binden fazla lead topladık. Kullanıcıların paylaştığı yüzlerce içerikten 50 milyonu aşkın görüntüleme aldık. Şimdi verdiğimiz sözü tutmaya, kazanan mahalleyi gigafiberli yapmaya gidiyoruz.